Karşınızda.
Deniz Harp Okulu'nda öğretim dört yıl olup her akademik yıl üç döneme ayrılır. İlk iki dönem on altışar haftalık, üçüncü dönemse dört ila yedi haftalık süreyi kapsar. Birinci ve ikinci dönemlerde haftada yirmi beş saat ders, üçüncü dönemde ise yaz eğitimleri yapılır. dört yıllık Deniz Harp Okulu eğitim ve öğretimi süresince öğrenciler birinci sınıfta temel fen ve sosyal bilimlere ait dersleri ortak olarak görürler. İkinci sınıftan itibaren ise kendi istekleri, başarı durumları ve Deniz Kuvvetleri Komutanlığı personel planlarına göre belirlenen dallardan birini seçerek lisans eğitimi alırlar. Deniz Harp Okulu öğrencilerine en az bir yabancı dilde konuşma, anlama ve araştırma yaparken yabancı literatürü takip edebilme becerisini kazandırmak amacıyla yoğun olarak İngilizce ve Almanca dersleri verilir. Ayrıca iki bin on bir iki bin on iki yılından itibaren istekli öğrencilere kurs mahiyetinde Japonca öğretilmektedir. Deniz Harp Okulu'nda yer alan Öğrenci Alay Komutanlığı, sorumluluğunda öğrencilere subay karakter gelişim, mesleki gelişim ve fiziki gelişim olmak üzere toplam bin beş yüz dört saat uygulamalı liderlik eğitimleri programı olan Barbaros İşlevsel Liderlik Eğitim Programı uygulanmaktadır. Her bir Deniz Harp Okulu öğrencisi, ekip çalışması anlayışının gelişmesi için bir takım sporu, kendi özgüvenini artırmak ve fiziki yeteneklerini geliştirmek için de bir ferdi spor dalında faaliyet göstermek zorundadır. Bu kapsamda Deniz Kuvvetleri Gücü takımının yüzde doksanını oluşturan Deniz Harp Okulu öğrencileri öncelikle yat, yelken, kürek olmak üzere yüzme, kano, rüzgar sörfü, triatlon, pentatlon, atletizm ve atıcılık branşlarındaki spor faaliyetlerine iştirak ederler.
Bir Bahriyeli olarak denize alışmak, rüzgarla tanışmak için birinci sınıftan itibaren motorsuz statoslarla e, ilk önce rüzgarla tanışmak için denize çıkıyoruz. Daha sonrasında J seksenlerle, motorlu olan J seksenlerle harp ikinci, ikinci sınıftaki öğrenciler e, seyire çıkıyor. Üçüncü ve dördüncü sınıftaki öğrenciler de kırk nokta yedi ve altmış fitlerle e, denize çıkmakta ve dördüncü sınıfa gelmiş bir öğrenci gayet rahat bir şekilde e, bu teknelerle seyir yapmakta. E, biz denize çıktığımızda özellikle rüzgarla tanışmak ve denize, denizlere alışıyoruz. Daha sonrasında donanmaya hazırlığımızı yapıyoruz ve bu sayede liderlik özelliklerimizi de geliştiriyoruz.
Üniversiteler arası spor organizasyonlarına ve harp okulları arasında icra edilen spor müsabakalarına da katılırlar. Uluslararası Askeri Spor Konseyi faaliyetleri kapsamında Deniz Pentatlonu takımı uluslararası alanda önemli başarılar elde etmiştir. Hem ülkemizi tanıtmak hem de uluslararası ilişkileri geliştirmek amacıyla her yıl okulda uluslararası denizcilik yarışmaları yapılır. Bu yarışmalara denizcilik alanında gelişmiş on on beş ülkenin Deniz Harp Okulu öğrencileri katılır. Deniz Harp Okulu'nda Bahriyeliler alay komutanlığı bünyesinde bulunan dört kişilik yatakhanelerde kalırlar. Her türlü ihtiyacı devlet tarafından karşılanan Bahriyelilere günümüzün gereklerine uygun her türlü imkan sağlanır. Ders dışı faaliyetler kapsamında öğrencilerin gelişimine katkıda bulunmak ve zamanlarını en iyi şekilde değerlendirebilmelerini sağlamak amacıyla okulda çeşitli eğitsel kol faaliyetleri de icra edilir. Öğrencilerin psikolojik, sosyal ve mesleki gelişimlerine katkıda bulunmak, aynı zamanda da bilgi ve becerilerini artırmak amacıyla faaliyet gösteren eğitsel kolları şöyle sıralayabiliriz. Gemi modelciliği, deniz harp tarihi araştırma ve inceleme, Atatürkçülük ve tarihi günleri anma, amatör balıkçılık, bilgisayar, kültür, edebiyat ve kitap, yayın, sinema, astronomi, resim, tiyatro, müzik, bilardo. Deniz Harp Okulu'nda tüm bunların yanı sıra sosyal ve kültürel etkinlik olarak konserler, tiyatrolar ve özellikle denizcilik ve tarih alanlarında sempozyumlar düzenlenmektedir.
Genç Bahriyeli adaylarına birinci sınıfta gemi idare havuzunda ve okul gemilerinde liman eğitimleri verilir. Ayrıca eğitim yılı sonunda okul gemileriyle beş hafta süreyle denizde uygulamalı eğitimler icra eder ve ülkemizin Karadeniz, Marmara, Ege ve Akdeniz limanlarını ziyaret ederler. İkinci sınıfta ise öğrencilere okuldaki eğitim botlarında deniz eğitimi, yıl sonundaysa kamp eğitimi verilir. Bu eğitimlerle Bahriyelilerin bireysel olarak takip ve kontrol edilmeden denizcilik yeteneklerini ve görevlerini sergileyebilmeleri hedeflenir. Üçüncü sınıf bitiminde Açık Deniz Eğitimi üç adı altında dört hafta süreli okul gemileriyle denizde verilen uygulamalı eğitimler sonucunda yurt dışı limanları ziyaret edilir. Dördüncü sınıf sonundaysa artık birer subay adayı olan öğrenciler donanma gemilerinde atanacakları görevlere yönelik olarak beş hafta süreyle staj yaparlar.
Eğitim sistemimiz bu ihtiyaçları karşılayacak şekilde sürekli güncel hale getirilmekte ve çağın ötesinde teknolojiyi abrayacak şekilde güncelleştirmektedir. Dünyadaki gelişmelere göre okulumuzu daha yeniliklere açık biçimde sürekli geleceğe taşıyoruz.
Cumhuriyet ve vazife uğrunda. Cumhuriyet ve vazife uğrunda. Seve seve hayatımı feda edeceğime. Seve seve hayatımı feda edeceğime. Namusum üzerine and içerim.